Gençleri kötü örnek oluyorlar ya.
Ben korkmayacağını sanıyorum.
Videonun...
Ya şimdi şöyle, ben daha önce hiç girmedim.
Ben daha önce çok girdim.
Hayır ben girmedim, bilmiyorum ben.
Hani şöyle söyleyeyim, her defasında korktum. Korkmayacağını iddia ediyorsun ya.
Hı.
Kesin korkacaksın.
Oğlum ne oluyor? Şey Frankenstein ve şeymiş bu arada.
Girin demek mi? Ben girmiyorum.
Bu arada buranın sahibi galiba bizi izliyormuş değil mi?
Açılmadı galiba, açıldı mı?
Onu Melihler biliyordur abi.
Bilmiyorum abi.
Abi küçük çocukmuş ya. on beş yaşında çocukmuş. Ağzıma sıçtı.
Selamünaleyküm abi, motorcu kavgası var dediler.
Gerçekten mi? Hayır, büyük kepenk açılınca dedi. Hangisi büyük kepenk? Ama
Oğlum nasıl lan böyle mekanın girişinde kimse falan yok mu, böyle bir lobi mobi bir şey?
Ya onlar video çekiyor falan diye herhalde şey yapmışlar.
Artist misiniz oğlum siz?
ne oluyor lan?
Yok.
Ya ben korkacağım düşünmüyorum bu arada ya.
Yok yok normali de öyleymiş abi.
E para ödemeden kaçsan amına koyayım.
A few moments later.
Lan içeriden çıkamıyorum ki zaten.
Aa geldin mi Sayna? Günah...
Abi motorcu kavgası dediler, geldim. Böyle olmaz ki ama ya.
<laughs> Ulan ben de videodan geliyor sandım seni.
Andırıldım ya.
Seni uyuyorsun sandık. Az önce motor videosu açtım spawn olacağım diye. O an gelseydi epik olurdu.
Ben bir ufak hastayım abi de toparlayamadım kendimi çok.
Geçmiş olsun. Abi çeksene sen de böyle vlog.
Teşekkür ederim.
Dur bakalım belki farklı bir şey yaparız.
Abi o dediğim korku evine gitsek mi biz seninle ya?
Biz giriyoruz.
Dur bakalım onu bir konuşuruz.
Gidelim. Her şeyi bırakırız orada zaten.
Dur bakalım bir konuşuruz, bir şey deme. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Oyun başlıyor. Ya.
Ya Melih.
Ya Melih sen harbi kameralara oynayan bir adamsın ya.
Oğlum.
Abi kameranın olduğundan haberim bile yok.
Sen ya nasıl haberin yok?
Benim orada götüm ışık ışık
Vlog çekiyorsunuz yarrağım, nasıl haberin yok ya?
Abi biz çekmiyoruz orada.
Biz çekmiyoruz abi.
Bizim kameramız değil bunlar. Kamera bizim değil.
<laughs> Garibim o da oyun çözüyor orada ya.
Ama parça da benim elimde çözemiyor o yüzden.
Bak altına sıçacak şimdi bak.
Abi çok kilo almışım ya.
Koray'ın bakışları.
<laughs> Bak bak bak, nasıl çekiyor bak. <laughs> Gerizekalısınız siz ya.
Salak ya.
Bak bak surata bak amına koyayım. Oğlum ben bundan daha çok korkarım o <laughs> karanlıkta görsem. Böyle bir bakış var mı ya? Ağlıyor mu gülüyor mu belli değil.
Abi gülüyorum. Bir yandan da canım yanıyor.
O bak tövbe bismillah.
Adam ruhunu vermiş ya. Baba hiç bırakmıyorlar birbirlerini bak. Bu arada Full hiç korkmuyor ha. Korku oyunlarında da böyle full ya izliyor. Zikre.
Salak öyle.
Ha bak burada dur dur. Burada dur dur. Sorun ne biliyor musun? Işık yanıyor. Biz bunu görüyoruz.
Gözler.
Kapanıyor. Başka bir yere geçiyor. Ben hala aynı yere bakıyorum. Kafayı bir çeviriyorum dibinde. Yani öyle bir ambiyans var ki orada. Bak dikkat et, adam sola geçiyor. Ben hala karşıya bakıyorum.
Gözlerine bak boşver. Bak bayıldı gördün mü? Bayıldı orada o. Ayıldı bak. Ya sen harbi R P'cisin ha. Sen şu şurada bayıldın mı gerçekten?
Abi ben bayılmadım. Ben bayılmıyorum zaten orada.
E bu ne amına koyayım? Bu ne oldu burada?
Ben yan tarafa bakıyorum kapıdan.
Nasıl <laughs> nereye yukarı?
Gitti mi diye. Çünkü bak bizim baktığımız yerde kapı var. Arkasına saklanıyor. Bekliyor orada. Ben gitti mi diye ona bakıyorum.
Tamam şu an, şu an sen yan kapıya mı bakıyorsun?
Evet, karşımızda kapı var bizim.
Sen yayını izliyor musun Discord'dan?
İzliyorum.
Yan kapı tavanda mı amına koyayım yani? Gözüm yok oğlum ben.
Hayır. Hayır bak kapı var. Kapının yanında bizi bekliyor adam, tamam mı? Bazen geliyor ona bakıyorum orada mı diye bak. Bir daha gitmem ama ya tövbe. Ben orada Allah'ımı görmüşüm.
Ben boşu boşuna dayak yedim ya.
Abi Zikra'ya iyi davran ya. Oğlum kötü mü davranıyorum? Senem ne alakası var? Ben sana kötü mü davranıyorum Zikra ya?
Yok. Ya bizim kendi aramızda goy goy böyle biraz ya. Gayet de iyi bence. Abim.
Abim, kardeşim. Evet ya siktir lan.
Evet diyorlar. Evet bana kötü davranıyorsun Tuğkan abi. Aga be, teşekkür ederim chat.
Allah Allah.
Fulya abla he, hiç korkmuyor ha.
Ya artist o ya.
Siz neredesiniz oğlum burada?
Biz yan odadayız abi.
Gelecek abi, gelecek. Dayak yediğim yeri göreceğim, merak etme.
Koca reis be. Sıfır korku.
Fulya abla anaç ya, sırtladı bizi.
<laughs> Gidip de bunlara bak amına koyayım.
Gerizekalı.
<laughs> Ulan bir fulleye bak. Bir, bir şunlara bak ya. Bakar mısın o tiplere amına koyayım? <laughs> Baykuş gibi köşeye çömmüşler.
Amına koydum Slenderman'lere.
<laughs> Bak bayıldı gene bak.
Adam da demiş siktir et, bunlar kendinden korkuyor.
<laughs> Ha geldiler. Kapıyı mı kapadın? Test tüpü mü lan onlar?
Ee, evet.
Orada abi bulmaca var. Tüple de orayı düzlemen gerekiyor.
Ha, ce, ce... Cepleseydiniz onu. Hoparlörden biri mi konuşuyor orada?
Evet abi, o oyunu yöneten konuşuyor bizde.
İletişime geçiyorlardır ya.
Her gazinosu gibi ya.
O bak sol altta bir delik var ya abi.
Şurası.
E, oraya el sokmak gerekiyor. Fulya abla kolunu tamamen soktu oraya böyle boydan.
Farklı bir şey olmasın?
Ben de öyle biliyordum da değilmiş.
Bir şey, bant var mıydı orada?
Yok tabi ya. Sökmüşler. <laughs> İyi.
Hayır, kol mol çizilmesin diye bant ya. Sunta muntaysa. Bak karşı vuruyor bir de.
Buradaki korkumuz şey abi, gelin diye oradan elektroşokla kendini gösteriyor adam. Elini sokarken bir değse sıçtın.
<laughs> Yalvarıyor ya.
Abi on dört yaşında çocuğa abi çektim ben ya.
<laughs> on dört yaşında çocuk değil.
<laughs>
Geldi dingil.
Baksana abi tip, tiplere bak ya.
Slenderman.
Karikatür gibi amına koyayım, ikisi de birbirinden kopmuyor bir de.
Abi ben tutmuyorum ki Melih'i.
Ya bırakmıyor herifi ya.
Abi boyun kilidi aldı, ben boğuluyordum burada ya. Can veriyordum burada ben.
Oha tipe bak. Orada tekmeyi bir koyacaksın ona var ya böyle gelişine. Zaten kaymış düşüyormuş.
Abi elindeki kocaman zincirle demir kapıya bir vuruyor var ya. Allah'ım.
Bu işletmesi zevklidir ama abi ha, yapması.
Tabii ya, ben bir kere korkuttum arkadaşlar.
Evet evet.
Çok güzel ya.
Burada kafamız güzel mesela bizim. Normal kafayla koşmuyoruz. O elektrikli testerenin şeyi, benzin kokusu.
E öyle anlattılar, ben sordum, temas yasakmış yani, olası bir şekilde böyle vurursam vurursam bir hani kontrolünü kaybedip korkup oyunu bitirip dövüyorlarmış.
Oyunu bitiriyor. Bundan da kaçmazsın be. <laughs>
Kafayı vuran çünkü.
Kafayı da vurdu oraya. Bir de aynısını tersi...
Oğlum biz bitirdik artık.
Ha dur bakayım.
Erkan Bey, e, şey sormak